Hadi bakalım Elay, son bir tane ve yemeğimiz bitiyor. Aferin. Elay bütün mamasını bitirdi.
Aa, Elay bebek hepsini bitirmişsin. Aferin, yıkayayım ben bunu o zaman. Suyu açalım. Süngerimizi alalım. Ve yıkayalım.
Aa Elay bebek, sen ne yapıyorsun? Alisa bak, Elay bebek ne yapıyor?
Aa, çok güzel. Elay bebek oyuncağın yemeğini yediriyor.
Elay bebek, ama oyuncaklar mama yemez ki.
Evet, haklısın Niloya. Bence dışarı çıkıp size bir tane hayvan alalım. Ve siz ona yemek yedirin.
Aa, çok güzel bir fikir. Hadi gidelim.
Hadi çocuklar, çıkalım dışarı o zaman. Gel seni arabamıza oturtalım Elay bebek. Niloya, seni de buraya oturtalım. Evet, hazırız. Aa, çantam nerede benim? Çantam da raftaymış. Hadi gidiyoruz. La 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 la. İşte dükkana geldik. Elay bebek, hadi gel bakalım neler var.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz bir şeyler almaya geldik.
Elay bebek bak, köpek var. Cici köpek. Aa, bakın bakın, burada bir tane beyaz kedi var.
Hmm, kedinin çok da güzel bir tane yatağı varmış.
Aa, çok güzel bir papağan.
Evet, papağan da güzelmiş. Ama başka hangi hayvanlar var bakalım mı?
Tamam, bakalım. Aa, Alisa, bu da kim?
Niloya, bu bir kaplumbağa.
Alisa, ben kaplumbağayı çok beğendim. Lütfen alalım, alalım.
Ben de beğendim Niloya ama almadan önce bir inceleyelim bence.
Evet, çok güzelmiş. Hem kendi yatağı da var.
Evet evet, kaplumbağa çok güzel. Alalım.
Şimdi kaplumbağamızın parasını ödeyip evimize gidip oynayalım.
Kaplumbağa için beş.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Tekrar bekleriz.
Niloya, şimdi kaplumbağaya bir tane isim bulmalıyız. Daha sonra da karnını doyuralım.
Alisa, ben bir isim buldum. Onun adını Tospik koyalım. Tospik. Tospik. Tospik, Tospik. Benim adım Tospik.
Niloya gördün mü, adını çok beğendi. Adı bundan sonra Tospik olsun.
Oley, adı Tospik oldu. Ben yemek getireyim. Ben bunları buldum. Acaba hangisini yer?
Bir bakalım. Bence kaplumbağaya marul verirsen onları yer.
Oley, marulları yiyor. Yaşasın.
Niloya, şimdi de yatağına bir yer bulalım. Nereye koysak acaba? Aa, bak burası çok güzel oldu. Seni de yerine koyalım.
Evimize hoş geldin Tospik ve sana iyi geceler.
Artık Elay bebeğin ve Niloya'nın bir tane tospiği var. Peki senin evcil hayvanın var mı? Görüşürüz.
Haydi saklan Elif, sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Merhaba, benim adım Alisa. Elive, aa, siz saklambaç mı oynuyorsunuz? Hadi gel Elive, ben sana yardımcı olayım.
yedi.
Oh, neredeyse saymayı bitiriyor. Acaba Elive'ı nereye saklasak? Oh, sihir bize yardımcı olabilir. Abrakadabra.
<gasps>
Hazır. Artık sihir yapmaya hazırım. Kanatlarım bile var. Sihirli asam da var. İşte bununla sihir yapacağız. Şimdi Alive için sihir yapıyoruz. Abrakadabra. Şimdi Alive'ı çadırımıza koyalım. Şimdi bunu kapatırsak Niloya Alive'ı bulamaz.
On, önüm, arkam sobe. Alive nerede acaba?
Niloya Alive'ı bence bulamaz.
Alive neredesin? Alive, Alive, seni arıyorum. <laughs>
Şimdi de bu çadırı değiştirip başka bir şey yapalım. Abrakadabra. Bebek arabası oldu şimdi de. Alive da bebek arabasının içinde.
Demin geçtiğimde burada çadır vardı. Çok ilginç. Bu çok güzel bir bebek arabasıymış. Alisa, sen Alive'ı gördün mü? Bulamıyorum.
Hayır Niloya, Alive'ı görmedim.
Of, peki aramaya devam edeyim. Alive, Alive. <laughs>
Alive saklanmalısın. Niloya buralarda seni arıyor.
Tamam. Acaba Alive nerede? Alive, Alive. Alive dolapta olabilir mi? Hmm, yok. Buraya bakayım. Burada da yok. Alive, Alive. Alive, neredesin? Alive.
Haydi tekrar sihir yapalım. Abrakadabra. Şimdi de bebek arabası tek boynuzlu at oldu. Hayır. Eğer Alive kıyafetini değiştirmezse Niloya onu hemen bulabilir.
<laughs> Hayır, bulmasın.
Haydi bana bir el atalım. Abrakadabra.
Şimdi bu tek boynuzlu at ve bu da onun bebeği gibi.
Elay, Elay neredesin? Aa, kim varmış burada? Tek boynuzlu at ve bebeği var.
Evet Niloya, Alive burada değil.
Ah peki. Alive, Alive. Ah yeter, pes ediyorum. Bulamayacağım Alive'ı.
Niloya, ben sana yardım edeyim. İşte Alive burada.
Alive, inanamıyorum. Çok iyi saklanmışsın. <laughs> Ben kazandım. <laughs> Ay, uykum geldi.
<gasps> Alive'ın uykusu gelmiş. O zaman biz tekrar çadır yapalım. Abrakadabra. Çadırımız hazır. Artık Alive'ı buraya yatırabiliriz. Tek boynuzlu atı da yanına koyalım ve beraber uyusunlar.
Hmm. Aa, Alive uyumuş bile. Artık uyandığı zaman oyun oynarız.
Evet Niloya, haklısın. Alive uyandığı zaman oynarsınız artık. Seninle de bir sonraki videomuzda görüşürüz.